Low Budget Talks'tan herkese merhaba, ben Günay.
Ben de Güneş.
Yüzüklerin Efendisi Güç Yüzükleri dizisinin ikinci sezonu geldi. Biz de bölüm bölüm bu diziyi işlemeye başlayalım dedik. Ve birinci bölümünü izledik ikinci sezonun. Öncelikle ben trailer'dan girmek istiyorum. Yani trailer'da biz çok umutlanmıştık hatırlarsan. Böyle o güzel lan falan demiştik. Ama yani pek de ben o isteğimi bulamadım yani o arzuladığım şeyi yine göremedim.
Ne yapıp edip güzel bir şey çıkart demişler trailer'ı hazırlayan firmaya ve onlar da sanat eseri gibi bir şey çıkarmışlar sanırım.
Aynen. Büyük dolandırıcılık ya.
Yani büyük dolan <laughs> bilmiyorum.
Evet.
Belki ilerleyen bölümlerde daha iyi bir hale gelir ama ilk bölüm sıkıcı ve yavaş bir şeydeydi.
Evet.
Yani çok da merak etmediğimiz soruların cevabını aldık.
Hiç merak etmedim hatta.
Yani
Yani ne gerek vardı bile dedik yani bölümün <laughs> sonunda. Şöyle şu uyarımızı yapalım. Bu dakikadan sonra anlatacağımız her şey spoiler içerecek. Eğer izlemediyseniz bölümü izleyip dönebilirsiniz. Bizimle beraber yola devam edenler de izledi diye kabul ediyoruz ve spoilerlı anlatımlarımıza başlıyoruz. Zaten yorum şeklinde geçecek. Hani böyle konu bazlı bir şey konuşmak istiyorum desem çok da konu bazlı konuşacağım bir şey yok. Hani parça parça hikayelerimiz var.
evet, yani parça parça değineceğiz. Yani başlangıçtan girelim bence.
Aynen.
Halbrand'ın origin story'sini izledik.
Neden? <laughs>
Yani gittik, Adar hani diyordu ben öldürdüm onu diyordu Sauron'u.
Aynen.
Onu, o sahneyi gördük.
Evet.
Ondan sonra böyle Venom tarzı,
Slime adam.
Slime adam Venom tarzı hayatta kalma mücadelesini izledik Sauron'un.
Ya ben direkt şeyden girelim diyorum. Ya o konuşma sahnesi neydi ya? Sanki böyle belediye seçimlerinde otobüsün üstüne <laughs> çıkarmışlar da konuşuyormuş gibi.
Evet, Sauron. <laughs> Sauron arkadaşlar <laughs> iktidara geleceğiz.
Ben Mordor'un belediye başkanı olacağım diye bir konuşma yapıyor yani.
<laughs> İktidara geleceğiz.
<laughs> Ne diyorsun ya? <laughs> Abim de hani malum ikinci partinin malum diğer liderinin sürekli yenilmesi gibi bu yine yenildi yani burada da.
Adar <laughs> CHP'nin genel sekreteri gibi. Genel başkanı indirdi.
Bir garip, bir garip yani niye abi böyle bir konuşma yapıyorsun oğlum? Ben zaten sen güce hükmeden bir adam değil misin? Hadi geliyorsunuz diyeceğim. Gelecek bunlar da yani.
Demokratik bir ortam yok burada.
Yok öyle bir şey abi, ne anlatıyorsun?
<laughs> Burada demokrasi yok abi. Hani bana inanın bak.
Ah.
<laughs> Orta dünyaya hükmedecek bir planım var. Hani
Hayır abi ben hükmedeceğim diyeceksin ve bunlar da okey boss deyip gelecek yani. Ben anlamadım ya.
işte ve orada bir isyanla Sauron indiriliyor aşağıya.
Evet.
Basitçe kendi neydi o tacıyla, kendi tacıyla Adar ona saldırıyor.
Kask ya da taç diyelim artık aynen.
Sonra herkes dalıyor.
Sen de mi Brutus sahnesi yaptılar ya şey.
Aynen. Sezar gibi indiriyorlar.
Sezar sahnesi yaptılar adama.
Herkes bıçaklıyor. Senatoda bütün delegelerin bıçakladığı o sahne oluyor.
Hı.
Sonra sıvılaşıyor.
Sonra da bu arada böyle etrafı hani Galadriel buluyor ya burayı, işaret işaret muhabbeti. Neden öyle buzul işte burası daha soğuk falan dediği yeri de anlamış olduk. Sauron patlayınca buzul olmuş her yer böyle. Sauron <laughs> patlıyor orada.
Ya ben abi çok anlayamadım çünkü Sauron uzun yıllar yok oluyor.
Aynen.
Geri dönmesi bir farenin ona dokunmasıyla başlıyor.
Ya, abi tesadüfen adam geri dönüyor ya.
Hareket kazanıyor. Geri dönüyor işte binlerce sene sonra ve Halbrand olarak ta günümüzde hani dizinin geçtiği günde doğuyor.
Aynen.
Yani Galadriel boşuna aramış yüzlerce yıl.
Aynen. Yüzlerce yıl bomboş aramış. Bomboş yoldaşları yolda düşmüş. Çok haklılarmış yani.
Hani çok haklanmış. Biz boşu boşuna sürükledim. Ben Valinor'a gideceğim diyor adam.
Ha, aynen.
<laughs> Adam onu oradan oraya oradan oraya sürüklüyor Galadriel ve hiç boşu boşuna olduğunu burada öğrenmiş olduk.
Öğrenmiş olduk. Sonra da işte Halbrand formunu aldı.
Halbrand oldu.
Halbrand formunu alınca da diğer karanlığa doğru gitmeye başlıyor ama yolda bunu bir grup insan karşılıyor.
Evet, Halbrand oluyor. Halbrand olarak Mordor'a gitmeye çalışırken Mordor'dan kaçanlar pardon, Southlands.
Hı. Southland lütfen. Southland.
Southlands.
Daha Paint'le düzeltmediler ismini orada.
Bir de ya Southlands nasıl kötü bir isim ya. Yani isim koyamadınız mı?
Ya, ya Adar diye isim buldun da uydurup güneydeki bir krallığa bir isim yazamadın mı? Yani Southland.
İşte Southlands'e geliyorlar. Ondan sonra oradan diyorlar ki bak diyorlar biz diyorlar her şeyin çok güzel olduğu bir yer varmış. Oraya açılacağız. Yani Numenor'a kaçmaya çalışan bir grup insanın peşine takılıyor.
Ha.
Tamam diyor, geliyorum diyor. Onlarla birlikte gidiyor bu sefer yoluna.
Dayı da şey gibi ya bu <laughs> şey böyle convert ediyor Sauron'u.
Convert ediyor. Hani iyiliğe çekiyor. Hani şey gibi Age of Empires'taki Monk gibi volololo volololo diyor.
Aynen. Monk vololo vololo. <laughs>
Hani Sauron sanki böyle iyi oluyormuş gibi oluyor bir anda.
Ha, geliyor peşinden falan. Gemiye binip gidiyorlar. Bunlar da herhalde sen dedin hatta ben anlamadım. Nereye gidiyor lan bunlar? Valinor'a mı gidiyor?
Mesela Numenor'a kaçmaya çalışıyorlarmış.
Numenor'a gidiyorlarmış. Ha.
Ondan sonra deniz yaratıkları saldırıyor. Hepsi aşağı yukarı ölüyor.
Evet.
Ve Galadriel birinci sezonun muhteşem sahnesinde Halbrand'ın derme çatma kayığına tırmanıyor.
Ha. Aynen Sauron önce elini vereceksin diyor. Sonrasına bakarız diyorlar. <laughs> Neyse.
Ve ondan sonra jenerik şey giriyor.
Ha, uf. İnanılmaz. Bir de yani bölümün başında da hani bu iğrenç diziyi anında unutmuşsunuzdur diye 10 dakikalık falan bir özet var.
Çok uzun, çok uzun bir özet, bitmek bilmeyen bir özet var.
Evet. Neyse sonra ne oluyor? Bu arada Harfoot'ları falan görüyoruz arada. Harfoot'lar geziyor yine. Bu arada şey konuşmayı öğrenmiş.
Evet.
Abim Stranger. Gandalf mı değil mi artık ne olduğunu hala anlamadığımız abim.
Ya böyle bağıra bağıra Gandalf artık konuşma tarzı falan da Gandalf olmuş.
Aynen. Aynen. İfade hesabı tarzı.
İsim koymaya çalışıyorlar.
Aynen.
İsim bulamıyorlar falan.
Radagast falan geçiyor hatta arada. Hadagard mı ne bir şeyler geçiyor da.
Yok, geçmiyor. Başka isimler geçiyor da hani isim falan koymaya çalışıyor.
Aynen.
O da diyor ki isim bir insana koyulmaz. İnsan değil de birine isim koyulmaz. İsim diyor senin içinde zaten vardır.
Hayatımda duyduğum böyle çok anlamlı bir şey söylermiş gibi konuşup bomboş şeyler <laughs> söyletiyorlar adama.
Abi, ve
Adam yeni konuşmayı söktü, felsefe yapıyor.
Runda dolaşıyorlar. Bunlar yollarını kaybediyorlar. Sonra ne oluyor? Poppy bunları buluyor.
Abi inanılmaz bu arada. Abi madem takip edeceksin sapık gibi en başta gitsene, çorak topraklara <laughs> vardıklarında niye daha ortaya çıkıyor? Bir de o tuzak neydi ya bu arada?
Tuzak inanılmaz. Ben gördüğüm hayatımda gördüğüm en iyi tuzaklardan biri. Ya birinci sezonunla ilgili yaptığımız videoda ben ya da izlediğimizde bilmiyorum, emin değilim.
Hı. Aha.
Ya da bir yerde konuşurken bunları takip edeceğini ve bulacağını söylemiştim.
Aynen.
Çok basitçe hemen olmuş. Zaten izlediğinizde böyle çocuklar için yapmak istemişler de ha, çok para harcadık büyükler için yapalım demişler gibi bazı sahneler gerçekten.
Evet ya, gerçekten çok çok zorlama şeyler var ya.
Ve çok uzun sürüyor.
Aynen.
Nori ve Poppy'nin hikayesi, yürümeleri, gidiyorlar, geliyorlar falan.
Evet.
Ya bayağı uzun sürüyor.
Bayağı.
Böcek çıkarıyorlar falan, böcek yiyorlar, salyangoz yiyorlar.
İşte yok sopası olmayınca kontrol edemiyormuş da bilmem ne yani. Neyse bu da yakalıyorlar Poppy'yi. Sohbet muhabbet böcek yediler demiştik. Onun ardından Halbrand'a geri dönüyoruz. Halbrand'ı hatırlarsanız geçen sezonun sonunda Paint'te Southlands Mordor olduktan sonra
Evet, Matrix kıyafetleriyle Mordor'a geliyordu.
aynen yürüye yürüye Mordor'a geliyordu. Mordor'a gelince de adam kendini teslim şey yapmış, tutuklatmış kendini. <laughs>
Aynen, teslim olmuş orklara. Orklar da bu arada
Tutuklanmış gibi yani, demin de dediğim gibi.
yani orklar da bir garip toplum olan.
Hı.
Neyse bir şey demeyeceğim. Halbrand teslim oluyor ve Adar'la görüşmek istiyorum. Ben diyor Güney'in kralıyım, Adar beni tanır diyor.
Hı. Hı.
Herhalde öyle bir şey oluyor. Görmedik o sahneyi de.
Aynen.
Bunu Adar'a götürüyorlar. Adar buna işkence yaptırıyor.
Ya işte bende bir bilgi var, sen bunu bilemezsin de ben bilirim de.
Ha diyor ki aslında dediği şey şu.
Ha.
Ya diyor kara büyücü Sauron ortaya çıktı. Gel diyor seninle ortak olalım. İkimiz bu kötülüğü yenelim birlikte diyor.
Hı. Ya özetle onu diyor ama tabii orklar pek anlamıyordu. Sadece Adar'ın anlayacağı biçimde anlatıyor bu işi. Çünkü ya işte aynen, ha, ha, aynen.
Yani sonra anlıyorlar. Soruyor işte o bir ork soruyor ya diyor gerçekten Sauron gelmiş olabilir mi? O da diyor ki yok diyor, o öldü ya diyor Sauron diyor.
Öldürdük onu ya diyor.
İşte işkence edip bilgi almaya çalışıyorlar.
Aynen. Bu arada Waldreg'i görüyoruz. All hail Waldreg.
Voldre'yi görüyoruz. Mordor Fatihi, Mordor'un kurucu lideri, kurucu babası.
Moğol ya Mordor ya Sauron'un Mordor'un kapısının önüne Waldreg'in heykelini dikmesi gerekiyordu. İzledim Yüzüklerin Efendisi'ni. Nerede Waldreg'in heykeli arkadaşım? Nerede Waldreg'in heykeli?
Voldrek.
Waldreg the Conqueror ya. Southlands'i Mordor'u çeviren adam ya. Come on.
Ya eğer Mordor diye bir yer varsa bugün Voldrek sayesinde var.
Ya Waldreg ve Waldreg gibi yoldaşlar sayesinde.
Plan Adar'ın olabilir. Bunu orklar ifa etmiş olabilir ama son hamleyi, vurucu hamleyi, tek yapılacak hamleyi Voldrek yapıyor ve Mordor.
Evet. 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 Kahraman Waldreg ya. Bütün birinci sezon boyunca herkesi Sauron'u biliyor musun ha? Ha Sauron diye muhteşem bir adam vardı falan. Ha, yılan, herkesi yılanladı. Bu arada birinci bölümde görmediğimiz isimler var.
Cüceleri hiç görmedik.
Cüceleri hiç görmedik. Siyahi abimi görmedik.
Evet, Arondir miydi?
Aynen, onu da görmedik.
O köyü görmedik. O köy kurtuldu.
Orayı hiç görmedik.
<laughs> Tabii.
Ne oldu orayı bilmiyoruz yani orada. Bölümün sonuna doğru da işte bu Adar'la Sauron o dünyanın en uyduruk planını yapıyorlar.
Konuşuyorlar.
Ve bu konuşmada da işte beni sal, ben elflere gidem, Sauron'u yakalamaları için ordularını harekete geçireyim diyor.
Sen de gel.
Sen de gel, onu da yok et.
Yok edelim.
Böylelikle orklarınla özgür kalmaya devam et diyor.
Bu arada bu sohbetin başında Adar Sauron'la tanışma hikayesini anlatıyor. Çok duygusal bir fonda. <laughs> Bana bu şeyi çağrıştırdı açıkça söyleyeyim. Gladyatörde gladyatörlerin başındaki adam serbest kalma hikayesini anlatıyordu ve Maximus'u anlatırken işte ben diyor imparator bana diyor bu tahta kılıcı vermişti diyor.
Ama aynen Maximus'u anlatırken. Hı.
O da onunla dalga geçiyor. Tanıyor muydun yani imparatoru falan diyor. O da diyor işte tanıyorum demedim hani kılıç da dokundu dedim. Bu da diyor ki işte bana diyor şarap içirdi diyor falan Sauron.
Ha. <laughs> Aynı o şey hani Spider-Man'ler birbirine bakıyor ya, aynı hikaye abi.
Yani aynadan da kötü, burada kendisini anlatıyor bir de hani tanımadığı için.
Aynen. Aynen.
Burada tarihin en basit planı yapılmış. Plan şu.
Aynen.
Planı da anlatayım sana.
Demin konuştuk bile ama.
Hayır hayır. Bu Sauron'un planı.
Ha, okey.
Şimdi sana Sauron'un planını anlatıyorum.
<laughs> Bakalım.
Sauron'un planı şuymuş. Elflere yüzük verdi.
Ha.
Yüzüklerle elflere kafalarıyla oynama şansı buldu.
Hı. Aynen.
Bu bir. Elfleri bir de şeyde bıraktı. Elfler yoksa gidecekti.
Elfler kontrpiyede kaldı böyle bir. Evet.
Elfler Orta Dünya'da kaldılar bu yüzükler sayesinde.
Aynen.
Ve yüzüklerin yapılması şeyini öğrenmiş oldu, sanatını.
Aynen.
Sonra elflerden ayrıldı. Kendinin Sauron olduğunu da öğrendi.
Aynen.
Galadriel de söyledi artık.
Aynen.
Adar'ın yanına geldi. Adar dedi ki Sauron'un nerede olduğunu bilmiyorum ama Sauron'un döndüğünü biliyorum.
Hı hı.
Farklı bir formda geldi. Ben gideyim elflerle bunu arayayım.
Hı hı.
Sen de gelirsin, yok ederiz.
Evet.
Sonra işte o trailer'da gördüğümüz sarışın formuna bürünecek. Anahtar formuna işte diyecek Sauron'un formu buydu diye hani arkadan mesaj gönderecek. Böylece Sauron Eregion'da orklar Eregion'a saldırmış olacak. Ordusu yok sonuçta.
Avo. Sezonun spoilerını verdik.
Yani bu plan bu ya.
İnanılmaz.
Bu kadar basit. Bu kadar kötü.
Ay. Ay çok kötü. Ay çok yazık. Çok sıkıcıydı ya.
Hani plan bu. Yani çünkü hani diyorlardı ya mesela işte Orta Dünya konuşuyordu işte ne olacak nasıl yapacak derken plan buymuş işte.
Hmm. Hmm.
Hani ben Sauron'un yerini biliyorum size söyleyeceğim.
Ya Diko'yla ordu getirtecek bildiğin. Ay.
Yani Decoy da kendisi.
Aynen.
Çünkü formu Anahtar'a dönüşecek Eregion'da.
Üf. Neyse burada ay konuya döneyim, bitirelim şunları çok.
Sonuçta da elflerin yanına gitmiyor.
Ay midem bulandı. Neyse.
Yani
Sonuçta aynen Galadriel Lindon'a gitmiyor da şeye gidiyor. Eregion'a gidiyor. Eregion'a giderken de bu Adar'da peşine ork takıyor bunların. Gidiyor işte aynen.
o kadar bitiyor yani bölüm Eregion kapısına bitiyor ama konuşmadığımız birkaç şey var.
Eregion'un kapısında da bitiyor bölüm. Hı.
Yüzükleri takması elflerin.
Evet, bu arada o yüzükleri taktığı yerde Gil-galad'ın bir şarkı söylüyor orada.
Evet, bölümdeki Tek güzel şey Gil-galad'ın söylediği şarkı.
Aynen. Abimin sesi çok iyiymiş. O sahne gerçekten gerçekten o böyle bir ha Yüzüklerin Efendisi oldu lan şu an dedik.
Değil mi? Şarkı da çok güzel. Tek am.
Sonra çok kısa sürdü.
Tek bölümdeki tek üst düzey diyebileceğim şey o şarkıydı performans olarak.
<laughs> Aynen. Aynen.
Bir de işte yüzük hikayesi var. Ya Elrond kule atlama yapıyor.
Hmm. Ya gidiyor Galadriel'e kovalatıyor kendini.
Galadriel'i kovalıyor. God kendini Lindon'a giriyorlar. Lindon'da Galadriel'le birlikte Gil-galad'ın karşısına çıkıyorlar.
O
Gil-galad tamam diyor, senin dediğin gibi olsun diyor Galadriel.
ha,
Elrond diyor olmaz böyle şey diyor. Kendini uçurumdan aşağı atıyor.
atıyor aşağı.
Yüzerek Círdan'ın yanına gidiyor.
Círdan'ın yanına gidiyor. Ha.
Círdan diyor ne yapak diyor. O da diyor ki ya diyor çok önceden diyor kıtaları silah olarak kullandıkları dev bir savaş olmuştu.
Ha. Bu da çok iğrenç bir plan bu arada ya.
Silmarillion'a anlatıyorlar oraya.
Ha, Silmarillion'a gönderme yapıyor da.
Silmarillion'a giriyorlar. Ondan sonra bir yarık var okyanusun içinde diyor.
Ha.
Hani o nereye gittiği belirsiz.
Hı.
Oraya gideceğim. Oraya atacağım diyor.
Aynen.
Bir tane ondan sonra Círdan biniyor teknesine gidiyor atmak için.
Gidiyor. Oraları inanılmaz boş muhabbetler gerçekten yani atamıyor.
Sonra atamıyor.
Böyle bir titriyor gemisi wow oluyor.
Yüzüklere falan bir bakıyor.
Aynen. O demin bahsettiğimiz şarkı sahnesi de burada giriyor zaten. Bir de onun hemen ardından da yüzüğün seke seke Galadriel'in önüne gelmesi.
Ya bir de önüne geliyor ve takıyorlar işte yüzükleri.
Hı. Aynen.
Eller titriyor böyle.
Galadriel Parkinson gibi titriyor sahnede dikkat ederseniz.
Gil-galad'ın elinde 8 tane daha yüzük var. Bir tane daha takıyor.
<laughs> Gerçek Yüzüklerin Efendisi Gil-galad'mış ya.
9. yüzük falan oluyor böyle. Simsiyah.
Aynen ya. O.
Gecenin <laughs> koy.
Gil Barış Manço Galad.
Yani aynen böyle Barış Manço vari.
Anadolu rockçu ama bıyığı eksik. Onu da biz koyduk. <laughs> Onu da koyduk biz.
Gil-galad zaten yani bir de şey arasına gidip geliyor.
Hmm.
Altınları giydi deme bir de şey oluyor. Hasan Mezarcı'ya dönüş.
Hasan Mezarcı'ya dönüşüyor. <laughs>
Hani Hasan Mezarcı ile şey arasında gidip geliyor. Barış Manço arasında bölüm boyunca. Bu arada Barış Manço demişken güzel de şarkı söyledi. Sesi de iyiymiş.
Evet, sese girmiş yani bu arada. Neyse ben şey değinmek istiyorum bu arada. O yüzüğün sekerek Galadriel'in önüne gelmesi. Abi bunlara Yüzük Kardeşliğini izleyin demişler. Ama bunlar sadece yani şey olur yani özetini okurum, anlarım, öyle sınava girerim edebiyatta. Bunlar da trailerını izlemişler. Trailer'da yüzük seke seke Bilbo'nun önüne düşüyor ama nasıl düştüğüyle ilgili bir hikaye var orada. Bunlar sadece o sahneyi okumuşlar, kopyalayalım bunu demişler. Yüzük sekerek Galadriel'in önüne düşüyor. Galadriel parmağına takıyor. Yani Bilbo Baggins oluyor Galadriel yani kısacası.
Bilbo. Baggins. Bir şey daha söyleyeceğim. Abi yüzükleri elfler şuursuzca şu an kullanıyorlar.
Evet.
Mesela Círdan kullandı, suyun içine soktu.
Evet.
Balıkları kontrol etti yani.
O ağacın nükleer yanması <laughs> hakkında ne düşünüyorsun?
Abi o ağaca nük attılar ya. <laughs> O nasıl bir alev çıkması? Nasıl bir parlamaktır o?
Ya Galadriel'in de biraz parlaması gerekiyordu. Onu unutmuşlar. Biz bütün elflerin parlamasını ağaca verelim demişler.
En son öyle bir parlama 1945'te Japonya'da görüldü.
Aa. Oo. <laughs> Oo! Abo!
<laughs> Kes.
<laughs>
Kes.
Kesmeyeceğim. <laughs>
Wow.
Neyse yani bölümde konuştuk her şey yani bölümle ilgili. Benim çok ekleyeceğim bir şey yok. İnanılmaz hayal kırıklığı, inanılmaz sıkıcı bir bölümdü.
Zayıf bir bölümdü be. Hani
Yani ben izlediğim şeyde çok heyecanlanacağım dedim. Hiç heyecanlanmadım.
hüzün kapladı ama bir sahnede beni.
Aa!
Waldrek'i kaybettik.
Rest in peace ya. Waldrek'i kaybettik.
Waldrek'i kaybettik hocam.
Ben bu bölümü Waldrek'e adamak istiyorum.
Waldrek için bir dakikalık saygı duruşu.
Aynen arkadaşlar. Lütfen herkes evinde. <laughs>
<laughs> Kalsın. Mordor Fatihi.
Mordor Fatih, Mordor'un efendisi ya.
Mordor kurucu babası. Kurucu babası Waldrek.
Heykelinin dikilmesi gerekiyor. Yani
Sauron tarafından öldürüldü.
Sauron'un tame ettiği kurt öldürdü.
Evet yani.
Warg galiba adı, neyse işte.
<sighs>
Rahmetliyi iyi bilirdik. Dizide bu sezondan sonra da yani nasıl dayanır bilmiyorum ama yani yine çok kötü bir başlangıç yaptı.
Bir şey söyleyebilirim bölümle ilgili. Yani güzel bir şey söyleyeyim.
Okey.
Yine görsel olarak çok iyi. Uzak çekimler, CGI'nin kullanıldığı yerler çok iyi görsel olarak. Bazı yerler artık fotoğraf karesi gibi.
Ben onu diyecektim. Yani çok ufak bir sahnede biraz rahatsız oldum. Bu Harfoot'larla Stranger geziyor ya. Orada böyle sanki tepeler böyle copy paste'miş gibi durdu biraz ama yani genel itibariyle yine top class bir görsel iş var.
Görsellik ve Adar'ın değişikliği, oyuncu değişikliği hiç sırıtmadı.
Aynen. Hiç sırıtmadı. Hiç.
Hiç fark etmedim bile yani.
Ha. Zaten gerçi çok da önemsemediğimiz için fark etmemiş olabiliriz bu arada ya.
Olabilir ama bana böyle hani rahatsız edecek kadar kötü değildi. Yani makyajlar da iyi yine.
Evet.
Şey mi?
Makyajları, orkların makyajlarını daha iyi yapmışlar bu arada bence.
Ork, bilmiyorum, orklar fena değil. Peki elflerdeki bu farklı bir sürü ırka ne diyorsun?
Ya elfler Michael Jackson klibi gibi, We Are The People klibi gibi böyle.
Hani Hintli var, Japon var.
Ya abi bakın bu böyle bir şey değil. Şimdi Almanya değil elf Lindon. Lindon Almanya değil. Ya bunu idrak edememişler. Hala çok zorluyorlar. Niye zorluyorlar bu kadar bilmiyorum.
Yani
Yani böyle Almanya gibi Ganalı biri geliyor Almanım diyor. İşte ne bileyim Sudanlı biri çıkıyor Almanım diyor. Öyle bir şey değil bu. Elf bunlar.
hadi diyelim ki böyle bir şey yapma ihtiyacı hissettin.
Evet.
Şeyi vermesi lazım. Bunların farklı, yani aynen hani farklı yerlerden hani gelme, yani çünkü birlikte yaşadıklarını bazı yerlerin çoğunluk olarak mesela Japon elflerin olduğu bir yer, ne bileyim Hintli elflerin olduğu bir yer.
Farklı köylere koy. Ha. Aynen. Evet. Ha. Şey öyle demeyelim de çekik gözlü, siyahi, buğday tenli falan.
Ya işte öyle ama bu hani görüntü anlaşılsın diye söylüyorum.
Yani aynen. Aynen.
Hani Böyle bir şey verirse belki altyapı olur.
Hı hı. Aynen.
İçeride var 300 kişi, 300 farklı milletten adam var.
Hakikaten ne abi bu? Böyle bir saçmalık mı var?
Birleşmiş Milletler Kongre Salonu gibi görünüyor içerisi.
Saçma sapan bir görüntü var orada ya. Yani hala inat ediyorlar bu işte. İnat ettikleri sürece de bir şey bulamayacaklar. Zaten izlenmedi. Ne bekliyorsun daha böyle bir şeyler yaparak? Aksine dönmen gerekirken daha saçmalamışsın. Hani Nerdrotic'i haklı çıkarıyorsun. İşte Dispario'yu haklı çıkarıyorsun yani.
Hadi Galadriel'i komutan yaptın. 3 komutanla toplantı yapıyor. 3'ü de kadın.
Evet.
Abicim biraz zorlamayın yani hikayeyi, tamam. Zaten Galadriel'i komutan falan yaptın, savaşçı yaptın.
Hayır işte
Bir tane daha var.
Galadriel'e Commander falan diye hitap ediyor. Ya arkadaş bu kadın saray kadını. High elf, parıl parıl parlayan 5000 yaşında yüce bir varlık.
5000 yaşında. Hani utanmasa, yani utanmasa Gil-galad'dan da büyük olması lazım.
Senin büyüğün bu arada.
Neyse. Hani çok emin değilim. Burada yanlış bir bilgi vermeyelim. Ama bambaşka bir şey bu.
Yok yani çok anlamsız.
Hani
Aynı anlamsızlığı devam ettiriyorlar. Çok yani.
bir kadın Yüzüklerin Efendisi dünyasında güçlü olmak için savaşçı olmak zorunda değil.
Değil. Değil. Galadriel savaşçı değil ki. Yani güç üçlemeyi izledik. Galadriel'in önüne gelen herkes titriyor falan böyle. Kimse kılıcını çıkardı da tehdit etti diye korkmuyor ki Galadriel'den. High being olduğu için irkiliyorlar gücünden.
Yani onu başka türlü yansıtman lazım ve hala bunu idrak edebilmiş değiller.
Aynen.
Hani Galadriel yetmemiş.
Yetmemiş.
Yetmemiş. Bir de üstüne bir komutan daha, kadın, o daha elf komutanı falan.
O herkes komutan. Yani saçma sapan şeye devam ediyorlar. Benim konuşacak çok bir şeyim kalmadı ya. Ben kapatıyorum.
Ha, görmediğimiz dediğim bir yerde Numenor'du. Numenor'da görmedik bu arada.
Evet, aman onu da görmeyi verelim.
Numenor.
Aman Numenor'da da işte diğer siyahi ablam da orada liderlik yapıyor.
Ne?
<laughs> Isildur Isildur.
<laughs> Ha, Isildur gidemedi ki.
Üfürükten Isildur. Ha.
Isildur daha kayıplarda.
Kayıp Isildur. Isildur şey İmo gibi ağlıyordur ya.
Isildur kayıplarda.
Evet arkadaşlar, buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biraz lafı gereksiz uzattık gibi, yani bölümün hak ettiğinden daha fazla konuştuğumuzu hissediyorum ben. O yüzden devam edeceğiz bunu bölüm bölüm incelemeye.
Ha.
3 bölüm yayınlandılar ama biz bölüm bölüm inceleyeceğiz bunu. Becerebilirsek 2 günde bir yayınlayacağız bu 3 bölümü. Sonra haftalık şekilde program neyse ona göre devam etmeye çalışacağız. İleriki bölümler muhtemelen daha kısa olacak çünkü girişi biraz hakkını fazla vererek konuştuk. O yüzden benim ekleyecek çok bir şeyim kalmadı diyorum. Sana da son bir pas vereyim.
Başta söylediğimi tekrar söyleyeceğim. Trailerlardan gördüğüm şey daha derli toplu bir şey olması yönündeydi. Yani sıkıcı, ilgi çekmeyen hikayelerin anlatıldığı, pek de birbirine olmayan yine kopuk kopuk sahnelerle bir şey izledik.
Aynen.
Sıkıldım. Bayağı sıkıldım. Yani hayal kırıklığı.
Evet, tam bir hayal kırıklığıydı. Üstüne de böyle bir son verelim. O halde arkadaşlar buraya kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bize abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğeni bırakmayı, katıldan belki destek olmayı düşünürsünüz. İleriki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.